Herkese selam arkadaşlar ve herkese günaydın. Bugün günlerden salı ama ben okula gitmedim. Çünkü bugün benim dişçi randevum var ve tel takılacak. Bu yüzden sizlerle beraber hazırlanmak istiyorum. Ayrıca ee, yani hiçbir şey yiyemeyeceğim için büyük ihtimalle iki üç gün boyunca bugün evde kalıp bol bol bir şeyler yemek istedim. Aç kalmamak için. Şimdi ilk öncelikle kombinden başlıyoruz. Ee, şöyle bir tane jean çıkardım. Bir de üzerine de düz siyah zara bir crop'um vardı. İlk önce bunları deneyeceğim. Ama her an fikirlerim değişebilir. Hadi o zaman ben bir deneyip geliyorum. Bence oldular. Yani bugün bunları giyebilirim. Okey, tamam. Şimdi hemen saçımı yapacağız. Çünkü saçım bayağı berbat halde şu anda. Şu an tipim çok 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 fena. Hemen biraz tipimi toplayacağım. Bu eraser bu arada gerçekten <laughs> pis bir kapatıcı. Bakın. Çok seviyorum ama o kadar çok bulaşık kapağına mapağına sinir oluyorum yani. Şimdi bunları bir sürüp geleceğim. Şimdi kapatıcımı dağıttım arkadaşlar. Kapatıcım sabitlenirken ben saçımı yakacağım falan. Wow. Neden böyle bir şey oldu anlamadım ama neyse, saçımı düzleştiriyorum. Burada benden e, böyle bu tarz Get Ready With Me videoları istiyordunuz. Ben de o yüzden bugün hazır okula gitmedim. Hem de dişiye gideceğim diye size bunu çekmek istedim. Kullandığım malzemeleri falan da göstereceğim zaten. Ben saçımı düzleştirmeyi seviyorum. Pek e, doğal halinde kullanmıyorum çünkü biraz kıvırcıklar. Yani daha doğrusu dalgalılar. Eğer bu saçı dalgalı yapmaya çalışırsam kıvırcığa falan evrilir diye korkuyorum. Çünkü bence bana asla kıvırcık falan yakışmıyor. Ama mesela yakışan arkadaşlarım var. Mesela Ada'ya çok yakışıyor. Bence Ada saçını hep böyle doğal kullanmalı. Ama o da düz istiyor işte. Üzücü bir karar bence onun adına. Ben onun saçlarını bukleli bukleli çok beğeniyorum. Ama kendi saçımı da böyle dümdüz seviyorum. Böyle jilet gibi düz saçlara bayılıyorum. Saçım mesela bir gün full düz olursa o gün, o günüm çok güzel geçiyor. Kendimi böyle kodlamışım. Şimdi iki tarafını da yapıp geleceğim. Size bu aşamanın tamamını çekmeyeceğim, sıkılmayın diye. Sonra bu saçıma ne yapalım biliyor musunuz? Bu saçımın şurasından biraz örüp kurdele yapalım. Eğer evde kaldıysa. Umarım kalmıştır. Aradaki farka bakar mısınız? Bakın bu saçımın düzleştirilmiş halindeki uzunluğu ve bu Şaka gibi gerçekten. Hani bariz bir fark var. Konuşmuyorum. Ben susuyorum. Siz görüyorsunuz. <laughs> Ağzımı yırttım galiba. Saçım oldu arkadaşlar. Belki buna iki tane örebiliriz. Eğer um, şey kaldıysa evde. Kurdelelerden kaldıysa. Şimdi makyajıma masamda devam edeceğim. Şimdi makyajımın geri kalanına burada devam edeceğim. Aynamdan devam edeceğim. Ama aynamdan sizin beni görebilme ihtimaliniz bayağı düşük oluyor birazcık. Neyse. Şimdi ilk öncelikle zaten göz altlarımı kapatmıştım. O yüzden daha da kapatıcı kullanmak istemiyorum. Allık süreceğim tabii ki. Allık. En sevdiğim şey bu hayattaki. İşte böyle. Bu arada fırçayı biraz tutuşum sakat. Ben düzgün fırça tutamam pek. Bu allıkla ben gerçekten aşk yaşıyorum arkadaşlar. Hani öyle böyle değil. Dudak kalemim de çantamda bu arada. Benim en çok kullandığım makyaj malzemesi allık ve dudak kalemidir bence. Dudak kalem dudak kalemsiz yaşayamam. Her yemekten sonra bile ben dudak kalemimi yenilerim. Genelde dışarıdaysam yani tabii ki evde, evde öyle bir olayım yok ama inanmıyorum, bugün çok heyecanlıyım. Aa, tel takılacak çünkü arkadaşlar ve biliyorsunuz ki daha önce de ben tel tedavisi görmüştüm. Beni eskiden beri takip edenler bunu bilirler. O yüzden az çok hani başıma gelecek ve yaşayacağım şeyleri bildiğim için aslında biraz daha tedirginim tabii ki. Şimdi kirpiklerimi kıvıracağım. Bundan benim bazı arkadaşlarım çok korkuyor. Bence korkulacak bir olay yok. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Evet. Şu anda süper gidiyoruz. Son olarak dudak kalemimi alıp geliyorum. Çantamı getirmişken içinde biraz neler var ee, bak bakalım dedim. Çantamda ne var da olsun videonun içinde. Bu videoyu izleyenlere özel artık. Şimdi dudak kalemim burada. İlk önce bunu kullanayım ben.
Aslında vazelinim de diğer yerde kaldı. Ben normalde dudak kalemi sürerken ilk önce vazelin sürüyorum. Yani balmlardansa, ama şu anki konum balm var. Onu süreceğim biraz. Ve dudağımı bu şekilde çerçeveledim. Şimdi çantamda ne var ona bakalım. <clears throat> İlk öncelikle dudak kalemimizi çıkarmıştık. Dün e, dişli kontrolüne gittiğim için bu var yanımda. Ama bu artık süresini doldurdu. Artık bunu daha fazla kullanmayacağım. O yüzden ana kutuma koyuyorum. Şöyle. Bye bye. Sonra Ceylin Kinder Joy almıştı ve içinden çok tatlı kedi bir tane oyuncak çıkmıştı. Bakın. Bunu da oyuncağına yaptım ama çantamda olduğu için bozulmuş. Neden? Neden bozuldun mesela? Hı. Şöyle. Bunu da koyuyorum ana kutuma. Galiba en uzun yatıllarımızdan biriydi çünkü. İki gün, tabii iki gece üç gündüz beraberdik. Bayağı güzel eğlendik kızlarla. Artık bu kadar uzun yatılı büyük ihtimalle bir daha yazın yaparım. Çünkü yatılılar beni çok yoruyor. Bu yüzden çok uzun yatılı yapmıyorum okul dönemimde. Böyle saç tokalarım var. Bunlar galiba cuma gününden falan yok. Cumartesi olabilir. Saçımda kalmış ama çıkarıp çantama atmışım böyle. Ve kartlığım var. Star Girl kartlığı. Burada bir tane kart var. Burada da birazcık nakit para var. Böyle. Çantamda da başka bir şey var mı? Başka da bir şey yok arkadaşlar. Çantamda çok bir şey taşımıyorum zaten. İhtiyaç duymuyorum. Ve böyle. Arkadaşlar sonucumuz bu şekilde oldu. Zaten e, ceket giymeyeceğim çünkü hava baya baya sıcak. Ee, ön kameradan makyajımı size göstereyim. Şu an arka kameradan kötü gözüküyor. Makyajım da bu şekilde oldu zaten. Çok bir şey abartmak istemedim. Ve hazırım. Parfümümüzü de sıkalım. Daha sonra full biraz daha havalar ısındığı için hemen ben yaz kokuma dönüyorum arkadaşlar. Ve kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Başka nerelere hazırlanırken getirebildim çekeyim. Yorumlara yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.